Sevgili öğrencilerimiz, dünyanın en büyük teknoloji yarışmalarına ev sahipliği yapan TEKNOFEST 2024'ün yarışmacı başvuruları başladı. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi olarak bizler, ülkemiz için teknoloji geliştiren TEKNOFEST kuşağının heyecanını paylaşıyor, onları her alanda destekliyoruz. Siz de uzay ve havacılıktan sağlıkta yapay zekaya, yeni nesil ulaşım sistemlerinden eğitim, çevre ve tarım teknolojilerine kadar uzanan farklı alanlardaki teknoloji yarışmalarına katılarak geleceğin teknolojilerini şekillendirebilirsiniz. Detaylı bilgi almak ve yarışma başvurunuzu gerçekleştirmek için teknofest.org.tr web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Son başvuru tarihi 20 Şubat 2024. TEKNOFEST ile gelecek sensin.